Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yaptığımız hiç bilinmemesini istemiyorum. <laughs> Kandırdım. Neyse, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Toca Life Nun gelecek ve Toca Life Nun'la beraber Luna Park'a gideceğiz. İşte bu yüzden hazırlanmam gerek. Haydi gelin birazcık hazırlanalım. Bismillah. Evet arkadaşlarım, hazırlanmam bitti. Son bir fondöten süreceğim. Evet arkadaşlarım, hazırlanmam bitti. Saçımı tarayıp çıkacağım veya tarağı da yanıma alıp baş, yani saçım bozulursa saçımı oralarda tarayacağım. Hangi çantayı götürmeliyim sence? Bu mu bu mu? Yani çok bilmiyorum aslında. İkisi de bana çok tatlı görünüyor. Ama, ama bu tabii ki de bakın. Şunu ben <laughs> buraya getirecektim. Aşağıda kalmış. Bu benim telefonum. Bu yedek telefonum. Bunu koyalım. Bu arada biz önceden biletleri aldık. Şanslıyım. Haydi gidelim ileri. Marş. Bir dakika. Bu ne? Ee, şey, bu ne lan? Neyse. Hadi gelin Nun'u bekleyelim. Mia! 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 Efendim? Hadi gel, aşağıda bekliyorum. Tamam bekle, geliyorum. Arkadaşlarım, Toca Life Nun gelmiş. Çok çatlatmayalım kızı da. Bana mı dedin sen onu? Yok canım, estağfurullah. Yani hiç sana der miyim? Estağfurullah. Neyse neyse geliyorum.
Geldim geldim, çatlama. Çık çık. Aşkım. Ay çok özlemişim seni. Gel azıcık içeri kız. Hemen öyle şey gitmeyelim. E ne yapıyorsun? Hadi gel birazcık bakım yapalım. Evet, çok mantıklı. Hadi gel. Ne sürelim? Krem, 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 krem. Senin, senin krem burada aşkım. Hadi sür. Ben iyice sürdüm vallahi, ben de süreyim bari. Bir de göz altına. Şunu. Biliyorsun göz altını süreyim, çok önemli senden. Ben şunu süreyim. Aa, saçımızın bozulmasını istemeyiz değil mi? Evet. Hadi gel gidelim. Bir dakika. Parfümü unuttuk. Hadi hadi parfüm. Biraz biraz. Geç. Tamam. Hadi gel. Ben şunu takabilir miyim acaba? Bu benim de aslında. Ben böyle yapıyorum. Hadi gel bunu takalım. Evet arkadaşlar, biz Luna Park'ta açalım o zaman. Evet. Evet arkadaşlarım, biz gördüğünüz gibi geldik. Merhabalar. Bilet almış mıydınız? Tabii ki de biletimizi aldık. Tabii ki de geçebilirsiniz. Teşekkürler. Hadi gel. Aa! Maskotlardan nefret ederim. Ay bismillah, ben oldu. Ay ben maskotlardan nefret ederim. Ay desene. Neyse neyse. Biz bir tane popcorn istiyoruz. Şey, o popcorn benim. <laughs> Alabilirim. Teşekkürler. Bir tane popcorn istiyoruz. Tabii ki de hemen verelim. Bir tane de bunlardan mı istiyorsunuz? Evet. Al kanka. Biz bunu nereye atabiliriz acaba? Şuradaki çöp kutusu var, oraya atabilirsiniz. Tabii biz bir tane daha popcorn verelim. İşte tabii ki de müşterimizlere biz böyle yaparız. Buyurun sizinkine de iki tane. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Ben şu karttan ödeyeyim bir dakika. Kanka tutsana şunu, tamam. Ödedim. Teşekkürler hanımefendi. Bir şey değil ver kanka. Teşekkürler. Hadi gel. Tut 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 tut. Şuna binmek için can atıyorum. Durdu. Hayır düşmez, binebilirsiniz. Teşekkürler. Hadi gel pembeye binelim. Çantanızı arkanıza koymanızı tavsiye ederiz. Teşekkürler. Orta mı yoksa en hızlısı mı? Ortada gidelim ya, değil mi? En hızlı. Tabii en hızlıya geçtik. Oo, çok eğlenceli. Wow, wow, wow.
Midem bulanmaya başladı. Ne? Sakın üstüme kusayım deme. Kusmam kusmam merak etme. Kusacağım. Durdurayım mı? Durdur şunu. Durdurdum. Yukarıda mı durdur dedim ben sana. Yükseklik korkum var. Aa, aa. Yükseklik korkunuz varsa neden bindiniz? Bilmiyorum. Sakin olun, sizi aşağı indireceğim. Tamam. Oradan atlayabilirsiniz. Kanka iyi misin? İyiyim iyiyim. Ay kalbim çarptı. Neyse ya ben doğru düzgün şunu bir yiyeyim de. Anne. Neyse neyse iyiyim gel. İkinci, ikinci yere gidelim hadi gel. Arkadaşlar biz ikinci yerde açalım. Bir de soluklanalım. Evet arkadaşlarım ikinci kata gelmiş bulunuyoruz. Bir dakika kanka ben şuradan bir ineyim. Bir ineyim, bir ineyim. Bunlar var. E, buranın çalışanı yok mu? Oh oraya da ben bakıyorum. Koşayım koşayım. E burası kaldı. Of bir yardım etsin. Kim bakıyor buraya? Bakar mısınız? Pardon. Pişt, pişt. Çalışan, çalışan, çalışan. Ha, ben mi? Ben mi? Ama ben daha yeni işe başlamıştım. Git şuradakilerine ayarla şunu. Tamam. Merhaba hanımefendi buyurun. Şey biz buna binmek istiyorduk da. Tabii tabii buyurun binebilirsiniz. Teşekkürler. Gel kanka. Geliyorum. En hızlı. Aman be o kadar da korkunç değilmiş. Evet ya çok eğlenceli. Bitti. Teşekkürler. Ay kanka. Şuna da binelim. Sonra üçüncü kata, korku katına çıkıyoruz. Merhabalar. Merhaba merhaba buyurun buyurun. Teşekkürler.
Kanka gidiyorum, gidiyorum. Kanka gidiyorum. Aa! Biraz midem bulandı ama sıkıntı yok. Bir tur daha yapacağız size. Maalesef ki sinirlenmeniz gerekiyor. Tabii ki benim sürem bitti. Sizin süreniz de bitti hanımefendi, hanımefendi. E ben buradan nasıl ineyim şimdi? Tam bir tur daha yapayım. Tamam durun. Tamam. Anne, baba, ay, aman baba, anne, hadi gelin şuna binelim. Tabii. O daha demin baba ve annemi dedi. Bunu neyse ya Yunus. Merhaba, biz buna binmek istiyorduk. Tabii tabii buyurun. Bir dakika dur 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 dur. Dur, beni unuttunuz, beni unuttunuz. Selam vereyim. Zaten. Kanka korku katına çıkmaya var mısın? Varım kanki şu an. Arkadaşlar burası korku katı diye biliyorum. Şuna bakar mısınız? Buna binmeye can atıyorum, can can. Neyse. Ee, hangisine binelim? Bu mu bu mu? Dur lan nasıl yapıyordu? Ama bunu çantaları bırakmanız gerekebilir. Düşebilir çanta. Tabii ki şuraya bırakayım ben. <gasps> Fotoğraf mı çektiriliyor? Kanka fotoğraf da çektirelim. Anımız, hatıramız. Tamam merhabalar. Biz çantayı buraya koyabilir miyiz? Tabii ki de buyurun. Ben şöyle koyayım bir tane. Teşekkürler. Hadi gel. Allah bismillah bismillah bismillah. Bu çok hızlı değildir değil mi ya? Yok sadece en sonuna kadar çıkartıyoruz. Bitti mi? Bitsin artık şu. Bitti hanımefendi. Kanka. Oğlum bir şeyler oluyor. Kanka iyi misin kanka? İyiyim iyiyim. Başım dönüyor lan. Şuna da binelim sonra gidelim buradan. Şunu yine buraya falan sokulmuyordur. Çünkü burası da acayip eğer değişik bir alet. Miş gibi görünüyor. Başlattım gitti hanımefendi. Kanka yükseliyor mu? Kanka. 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 Kanka iyi misin?
Kafama koyayım. Gel kurban olayım ya, yürü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Yemin ediyorum aksiyonlu bir gün oldu. Görüşürüz.